Hepinize merhaba kuş severler. Evet, bugün kamikaze üçüncü denemede yirmi beş kilometreden yarıştık. Kuşlarımızın başları geldi. üç tane burada. yedi tane, sekiz tane şurada. Bazıları da işte etrafta uçuyorlar.
Aa, aa, çınar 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 çek.
Evet geldi. Evet geldiler. Deneme yapalım dedik. Tam ya-, zamanında yaptık. Geldiler. Denizden geldiler. Gel. Gel. Evet şu anda kondular. Ağızları açık, ciğerleri açık. Serinlemeye çalışıyorlar. Evet. Evet, deniz tarafından geldiler. Dört tane daha geldi şimdi. Parça parça geliyorlar. Her biri birbirinden kamikaze. Bir tanesi hiç kimseden korkmuyor. Yanımıza geldi. Derbi üçüncü deneme yirmi beş kilometre kamikazelerimiz yarıştı. Ve geldiler gördüğünüz gibi.